Selamünaleyküm arkadaşlar. TEFGRASS ektiğimiz yere geldik. E, TEFGRASS ekmek sanattır. İşte biz de sanatçı olabilecek miyiz? Olamadık. Niye olamadık? Yani çok güzel aslında da. Mesela şu sırayı ekmeden gitmişim. Burada şöyle bir yılan gibi kıvrılmış. Sulama da biraz ilk başta da motor bozuldu. Sondaj motoru. on beş gün gecikti. Yağmurun azıcık yağmasını da idare ettiler. Ama geri kalan kısımlar süper. Yani şuralarda yok gibi ama var. Her yerde var. Buralar falan dolu. Buralar tek tük var ama var. Bunlar sıklaşacak kardeşlikler. Burası bahçe çimi kadar olmuş. Bu kenarlar zaten komple öyle. Yani dört kenar, dört sınır. Tarlanın dört sınırı komple çimli. Anlamadım. Kenarları atarken özen mi gösterdik? Yo. Hadi buradan başladık. Burada özen gösterdik diyelim. Orada yorulduk. En son da orası da komple baştan sona yemyeşil. Buradan önce yem bezelyesi vardı. Dörtlü karışım vardı. Beşli karışım. E, bezelyeler biraz tohuma kaldıydı. Onları biçerken toplarken tohumları dökülmüş. İçinde binlerce de bezelye var. Bunlar da aynı şekilde otları biçerken bunlar da çok faydalı. Yoncanın daha üstünde bir şeyi var. Yeşil ot olarak, tohum olarak da aynı. İçinde binlerce de bezelye dolu. Onlar da bize şey oldu, hediyesi oldu. Komple bu görünen büyük yeşilliklerin hepsi yem bezelyesi. O yem bezelyesi de Cengiz Bey'den geldi. Torunoğlu tohumculuk. TEFGRASS da aynı yerden geldi. Maşallah. Sulama düzenini daha şimdi yeni bitirttirdim. Ha, bitirdim yani, kimseye bitirttirmedim. Kendim yapıyorum her şeyi. Çünkü fıskiyelere su yetersiz geliyordu. Şu iki tanesi şu anda çalışmıyor. Onlara vana taktım. Ortaya vana taktım. Dörder dörde çalıştıracağım. Bu büyük ortadaki iki sıra büyük fıskiye. Kenardaki dereceli fıskiye. O kenar, iki kenar, iki sağ kenar, sol kenar. Onlar az su atıyor. üç yüz litre gibi saatte. Onlar çok güzel suluyor. Az su atsın ama devamlı sulasın. Onlar çok güzel dağıtıyor ama bunlara basınçlı su gerekiyor. O kadar da motorun gücü yetmiyor. Mecburen dört tane fıskiye orada çalışıyor. dört bu tarafta çalışacak. Önlerinde ikişer tane var. İkisini ortadaki vanayı kapatınca bu sırayla bu sıranın ikisi bir dörtlü takım olacak.
Ancak dördüne yetiyor su. Ama kenardaki o küçük fiskiyelerde on üç tanesine yetiyor. Onlar az basınçlı. Küçük ağızlı, tek taraflı memeli, açılı. O yüzden yani tefkras ekmek bir sanattır. Biz de, biz de iyi kötü sanatçılığa başlamışız. Çok da <laughs> iyi değil. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu kenar mükemmel. Diğer kenar mükemmel. Ya burası bir de ağacın gölgesine geliyor. Batı tarafı ağaçların, bütün ağaçların gölgesine geliyor. Herhalde suyu oradan buharlaşmıyor öğleden sonra. Bu kenar full dolu. Şurada bir ortada yer var ama dolu. İçi dolu onun da. Tam gözükmese de dolu. Şu ortadaki kısım fiskiyenin yanına doğru biraz boş var. Bir de o dediğim yerde iki tane daha boş var. Üç yerde ayrı ayrı boşluk var ama komple doldurur burayı. Çünkü bu otun kardeşlemesi çok hızlı. Hele kestikten sonra daha hızlı. Herhalde yazın buradan üç dört biçim çıkar. Rahat çıkar. Be. dört biçim rahat çıkar. Herkese hayırlı günler.